Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Zorlayıcı Mod'un 5. bölümüyle beraberiz. Ben geçen bölümde eve yapacağımı söylemiştim. Video yapacaktım aslında da yavaş ilerlediğimizi fark ettim. 4 bölüm oldu, hala bir doğru düzgün madenimiz yok. Video dışında yaptım. Ben küçük güzel bir ev yaptım. Burada hayvanlar vardı, onları da taşıdım. Şurada ağaç falan toparlıyordum ev için. Gezerken baya güzel bir yer buldum. Atlar, koyunlar falan da var. Fazla uzak değil zaten, hemen şura. Oraya temizledim bayağı. Süper bir ev yaptım. Evet, gördüğünüz gibi. Yanında da iki tane ağaç var. Bayağı güzel. Şimdi o evi göstereceğim. Burada da atlar var. Onlara eğer lazım. Şurada çiftlik var. Koyun, inek biriktirmiştim. 3, 4 kişi. Ben de diyorum nerede bunlar? Bayağı da koyun ineğimiz var zaten. Neyse, ev şöyle dıştan göstereyim. Bayağı güzel küçük bir ev. Yanına da iki tane ağaç ektim. Süs olarak ikisi de aynı şekilde büyük çıktı. Nasıl oldu bilmiyorum. Böyle bayağı güzel. Giriyoruz, burada 3 odadan oluşuyor sanırsam. Buraya şömine yapacağız da bize şey lazım. Nether taşı mı, nether tuğlası mı? Ondan lazım. Yakınlarda da bayağı maden var. Biraz gezin yalnız, ben biraz yemek alayım. İnekleri de şey yapmaya başlayacağız. Kesmeye. Yemek nerede ya? Yemekler. Şimdi şuradan 9 tane alayım şimdi yanıma. Tamam mı? Sanırsam yeter. Ben bir de şey yaptım. Bayağı tuğla artmıştı. Ondan şöyle büyük bir bahçe yaptım. Bu 2 sıra buğday, 2 sıra havuç, 2 sıra patates şeklinde yapacağım. Burada da kamışlarımız var. Birkaç tane ektim. Bu inek dışarı çıkmış. Sen ne geziyorsun lan dışarıda? Tamam, bu koyunları da kırparız. Bu atlara bineceğiz. Bunlar kaçmaz değil mi? Bayağı var. Ama hepsi beyaz. Şu siyah. Bu atlar çiftleştiriliyor muydu ki? Neyse ya. Aa, burada siyahlar. Şimdi buradaki madenleri yavaşça toparlayacağız. Burada da bol bol inek var. Burada da evet. Şimdi ilk buraya girmek istiyorum. Şunu diğer elime alsam. Biz bayağı kömür lazım. O lavı kullanamıyoruz. Lavın o nasıl desem. Lavın aktığı yer en üst tarafta. Oraya çıkmak lazım. Ben risk almak istemiyorum. Onun için biz kömürlerle <clears throat> şimdilik idare edelim. Elmas bulmamız lazım Nether'a gitmek için. <clears throat> Elması da nasıl bulacağız hiç bilmiyorum.
Neyse toparlayak bakalım bayağı. Evin yapımı 1 saat sürdü. Küçük bir ev o kadar uzun sürüyorsa. Evet. Taraflara bayağı gidiyor. Neyse bayağı demir var. Bunları bir toparlayalım. Hiç madenimiz yok. En az bir 3 tane elmas bulsak güzel olur. Çünkü obsidyen kırıp şeye gideceğiz. Nether'a. Oraya da gitmemiz lazım bir an önce. Büyük ihtimal Nether'da ölebiliriz. Şöyle bir yukarı çıkayım. Şunları da kırayım. Tamam. 2 gündür de video atamıyordum. Çünkü biliyorsunuz Ramazan'dayız. Oruç tuttuğum için bayağı zor oluyor. Bugün biraz iyi olduğum için video çekiyorum. Şimdi bayağı kömür çıkıyor ya buradan. Evet, 38, 40. Bayağı çıkartacağız buradan. Bulduğumun hepsini toplayacağım. Şu oyunun sesini az bir saniye. <clears throat> Az kısayım. Ha, kısım demişim. Açayım. Ya şöyle 40 olsun. İyi şimdilik. Umarım videoda güzel çıkıyordur sesi. Tamam, burayı toparladık. Şimdi çıkak bakalım. Yukarıda da bıraktım. Onları toparlasam mı yoksa madenleri acaba bayağı uzun sürecek çünkü bir sürü var. Burada ne var? İskelet mi lan? Ha, şeymiş. Yok başka. Evet, kazmamız ikinci varmış, güzel. Bunları toplamak bayağı uzun sürecek ya. Neyse, evimizi yaptık, bayağı güzel. Bahçe de kurdum. Açlık sıkıntısı da çekmeyeceğiz. Acaba derinlere mi insem ki? Hadi ya şu suyu. Meşale koy. İyi ya, bayağı kömür toparladık. Aslında ben bunları video dışında toplayabilirim. Buradakileri. Burada lava man var. Creeper var. Gelme Creeper, gelme. Lütfen gelme. Atlama. Of. Yemek yiyelim.
Videonun dışında toplayabilirim çünkü bayağı uzun sürer. Sıkıcı oluyor çünkü maden toplamak. Onu da halledebilirim. Şimdi bir derinlere inelim bence. Elmas çıkarsak var ya, süper olur bu bölümde. Burada da lav var. Burası aşağı iniyor. O ne? Altın mı? Yok, demirmiş. Neyse bunları toplarım ben. Şimdi şuradan geri dönelim. Çıkışı da kaybetmeyelim ha. Ha, burası orası, tamam. Burada bir şey var mı? Kızıltaş da bulmamız lazım. Tamam, 62 tane oldu. Ben buradan gelmiştim galiba. Aynen. Şimdi aşağıya nereden inebiliriz? Buradan ineriz. Bayağı indik. Şuraları bir araştıralım. Bu maden dolu ya buralar. Evet, şey bulduk sanırsam. Üst taraf ve bu alt taraf. Ne deniyor buna? Maden galiba. Eski maden bulduk gibi. <clears throat> İlerleyek bakalım. <clears throat> Her yer demir dolu ya. Süper. Bunların hepsini toparlarız. <clears throat> Boğazım gıcıklandı. <clears throat> Tren rayı var. Bunlar işimize yarar mı ki? Tren rayında ne yapacağız ki? Yok, burada da bir şey yok. Geri dönelim bakalım. Burası nereye gidiyor? Örümcek ağı. Her yerde örümcek ağı var. Biz bayağı büyük bir yer bulduk ya. <clears throat> Lan! Okçu. Akıllı ol. Akıllı ol. Sıkma. Sıkma. Vurma. Heh. Ölürsem var ya, ben niye kılıcım yok? Kılıç falan yapsaydım. Ama balta daha çok vuruyor gibi sanki. <clears throat> Bana öyle gözüktü. Şimdi bu aşağıda şu suyu ben bir kapatayım. Bu tarafa akmasın. Akmasın bu tarafa. Tamam. Meşale mi koydum? Yok, güzel. Evet, buralarda bir şeyler var. Elmas bulsak var ya, süper olur. Evet. Çok şanslıyım ya. Şu lavı kapatayım, tamam mı? Kızıl taşları da alacağım. Şu elmasa gideyim. Dur, ölmeyelim lava. Ve elmas bulduk diye. 3 tane çıkarsa süper olur. Evet, 3 tane bile çıktı. Hem de bayağı çıktı.
Vay be, güzel elmas bulduk. Başka var mı? Şöyle bir kazayım. Yok, başka çıkmayacak gibi. Kızıl taşları da alalım. Yanımda odun var mı? Yok. Kazma yapmış obsidyenleri de alabilirdik ya. Lan meşalelerim nerede? Aa, meşalelerim bitmiş. Lan. Uf. Zor yırttım ha. Acaba ben çıksam mı şimdi? Burada da var. Çok tehlikeli olmaya başladı bak buralar. Evet, bir tane daha bulduk ya. Lan. <laughs> Korktum ya. Oğlum bayağı bulduk ha. Nasıl bir şans var bizde. Evet. Kaç tane oldu? 9. Süper. Kızıltaş da toparlayayım. Lan. Öldük sandım bak. Sürekli korkuyorum ya. Bunlar kömür mü? Kömürmüş. Orada da var. Neyse, bize şimdi bu kadar kızıltaş yeter. Ölmeden yukarı çıkmak istiyorum ben. Nereden çıkabiliriz? Nereden geldik? Hiçbir şey bilmiyorum. Yukarı yukarı. Ha, buradan geldim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam aynen buradan geldim ben. Buradan da çıkarım o zaman. İyi ya, süper, 9 tane elmas bulduk. Evet. Şimdi yukarı doğru kassam çıkar mıyım ki dümdüz? Şuradan ilerleyelim. Meşalelerimiz burada. Lan lan. Oğlum. Öldürme bak sakın. Yok, bura değil. Üst tarafa çıkalım. Bu tarafa gidelim bakalım. Meşaleleri takip etmeye çalışıyorum da. Aynen bulduk galiba. 34 tane de şey bulmuşuz. Oğlum iskelet geliyor lan. İskelet yapma. Yapma yapma yapma. Çabuk çabuk, orada da var. Yapma dur. İskelet dur iskelet. Koş koş koş. Ev nerede? Ev nerede? Ev nerede? Oğlum bir vuruşluk canımız kaldı. Yemek yemem lazım. Bir vuruşluk canımız kaldı.
Gelme Creeper, gelme. Lütfen gelme. Gelme. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Oh. Yatabilir miyim? Yat yat. Ya yakında var, canavar var diyor. Neyse dur ben şunları pişireyim. Yarısını buna at. Tamam mı? Yarısını ver. Buraya da bunlar süper. Şimdi blokları buraya atalım. Bunlar buraya. Evet, madenlerimizde. Şunun güzelliğine bak ya. Ben bir tane kazma yapayım, dur. Çubuğu ver bana. Tamamdır. Kılıç yapmam lazım yani. Şimdi iki tanesini alayım, onlar bir demir kılıç yapayım. Ev nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Bence çok güzel. Küçük. Neredesin lan? Yaklaş. Gel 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 gel. Vuruyor ya şerefsize bak. Öldü. Süper. Aa, pantolonla şey düştü. Koruma 2. Ayakkabı düştü pantolonla. Buraya aletlere. Aletlere neden attım bilmiyorum. Neyse. Boşver. Şimdi ben yatayım. Uyu. Güzel. Sabah olsun. Bir saniye. Tamam. Şimdi sabah oldu. Biz obsidyen çıkarmaya mı gitsek? Obsidyen aslında ben zırh yapabilirsem yapayım ya. Böyle zırhsız gitmek istemiyorum. 20 tane demirimiz var. Pantolon var zaten. Şöyle bir göğüslük yapalım. Pantolonumuz var. Ayakkabı. Bir de kafalık. Süper. Bunu giy. Bunu atma. Bunları neden alıyorum bilmiyorum. Ama kalsın. Yemeğimiz 2 tane var. Şu yarısı 10 tane. İyi ya. 10 tane yemeğimiz olsun. Hadi bakalım. Setimiz de var. Madenimize gidip aslında lan korktum bak. Bas git ya. Birileri mesaj atıyor Steam'den. <laughs> Şimdi dur.
Aklımda güzel bir fikir var. Şu suyu ver. Bizim oradaki lavı suyla şey yapsam ve ondan kırsam daha mantıklı değil mi? Sakin ol Creeper. Ağaçlarda hepsini ektim. Çünkü ağaç bitti burada. Bayağı az kaldı. Köyden de faydalanırız ya. Sıkıntı yok yani. <clears throat> Dediğim gibi o şeyleri, madenleri video dışında toplayacağım. Su, lav orada değil mi? Aynen. Video dışında toparlayacağım çünkü bayağı uzun sürer. Ha, şuraya da girek ya. Bayağı zırhımız var aslında, şimdi girebiliriz. Dur. Aklımda güzel bir fikir var onunla ilgili. Şurada 3 tane daha obsidyen çıkarayım. Şuraya koysam. Aa, taş oldu. Niye böyle oldu? Ha, suyun üstüne koyacağız. Ya neyse boş ver. Şimdi şuraya gidelim, belki oradan obsidyen çıkar. Eğer çıkmadı inip aşağı toplarız ya. Sıkıntı yok. Köyü de acaba yağmalasam mı? Veya sığınak olarak kullanabilirim. Şuraya da girek bakalım. Ne olacak? Göreceğiz. Bunları da alalım. Bu bayağı hızlı yürüyor. O şeylerden, ha, tavşanlara bak. O şeylerden ne deniyor ona, hani spawner oluyor ya yerin altında. Yanında sandık oluyor. Oralardan şey çıkıyor benim bildiğim. Eğer çıkıyor. Eğerin yapımı var mı onu da bilmiyorum. Oradan çıkıyor. Şimdi bizim buraya. Şu ortaya basınca bam güm. Onun için şöyle yapacağım. Lan şey yaramadı. Gelme su, gelme gelme. Dur ben şu suyu alayım. Yukarı çıkarız ya. Yukarı çıkmak basit. Tamam. Şu altta TNT olmalı. Buradan mı girdim lan? Ha tamam. Şu TNT'leri de alayım. Ne oluyor lan? Su bitti ya.
Biter misin su? Tamam. Şunları alalım, belki işe yarar. Patlatırız. Nereyi patlatacaksak. Evet. Patlama koruması, büyü kitabı. Şu kemikleri alacağım. Altınları, büyü kitabını al, barutu da al. Kumu alalım ya. Ne işe yarar bilmiyorum. Kumu al. Bunu, aa çıktı eğer, süper. Çok şanslıyız ya. Buradan demir çıktı. Servet, süper. İpleri de alalım. Bu altın elma. Yeriz bunu, güzel. Bir tane daha yer çıktı oğlum. Bayağı iyi ya. Hiçbir şey bırakmayacağım. Hepsini alacağım. Var mı burada? Şirketlere bırakmışım. Tamam, hadi gidelim. Şunu da al da kullanırız. Yukarıya. Şuradan mı geldik? Aynen. Buranın başka bir özelliği yok galiba. Bir tek burası var. Onun için kill bloğu bunlar. Neyse boşver. Hadi gidelim. Şu atları eğitelim. <clears throat> İki tane eğer çıktı. İki tane ata binebiliriz. Süper. Ben çıkamadım. Bugün bir de Clash Royale videosu çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Bayağıdır çekmiyordum. Şimdi bu tarafa doğru. Bir saniye, şu oyunun sesini az şey yapayım ya. Lan. Şimdi az açacağım. 45. Çok takılıyorum ya bu oyunun sesine. Neyse. Şimdi eve doğru gidelim. Şunlar da kesim yolda ya. Öl lan. Evet, avcı başarımını kazandım. Ben bir sürü hayvan öldürdüm. Bir tane mi öldürdüm sanki? Daha yeni diyor bana. Ya kim mesaj atıyor ya? Sinir oluyorum bak. Kim nerede bu at? Ata nasıl bineceğiz? Ata bundan mı tıklıyorduk? Ne, hangisini eğitelim? Bu güzel mi? Aynen. Kaçsana. Lan. Ha, altın elmayı yedi. Lan. Beni öldürecek ya. Bu şekilde eğitiyorduk galiba. Lan oğlum. Öleceğim bak. Geç şu tarafa. Atıp durma. Atıp durma. Hadi hadi hadi.
Kendine gel. Bak hala atıyor ya. Yürü lan bu tarafa. Öleceğim bak senin yüzüne. Lan. At git şu tarafa ya. Burada dur. İlerleme. Heh. Tamam. Taktık, süper. Ben bunu götüreyim. Evin içine mi koysam? Aynen. Kapıdan geçerken. Şimdilik içinde kalsın. Bir tane daha var. Sanırsam. Aynen, bir tane daha var. Onda burada kahverengi var da ben beyaz almak istiyorum bir tane. Beyazlardan alayım. Evet. En beyaz hangisi? En beyazı şu gibi duruyor. Gerçi hepsi aynı da. Hadi bakalım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam. İyi, hızlı alıştı. Ya sen bunu da takıyorum. Oo, mis gibi oldu. Şuna bak ya. Bayağı süper. Bayağı süper. Kelimeyi. Oo, bayağı iki blok falan zıplıyor neredeyse. Açar mısın şu kapıyı? Heh, tamam. Benim elimde bir tane daha zırh olmalı. At zırhı. Bu da elmas. Gel bakalım buraya. Sen de bunu giy. Oo, bayağı güzel oldu. Şunları atalım. Büyüleri de buraya atayım. Altın kovasını atıyorum. Şunu at, bunu at. Bunu atma. Bunu at. Kemiği bırak. Tamam. Biraz şu blokları atayım. Yemek, çürük et yemek mi ki? Neyse at gitsin ya. Tohumu da buraya atıyorum. Biraz da demir çıktı. Altın çıktı. Süper. Tamam mı? Kim bu dışarıdaki? Hırr hırlayıp duruyor. Neredesin lan? Neredesin? Burada mısın? Nereden geliyor lan bunun sesi? Ha, şu aradan geliyor. Ha, ben orayı yapmayı unuttum ya. Orayı da yaparız. Şu tarlaya bir bakayım bakalım. Büyümüş mü? Evet, büyüyenler var. Bunların hepsi büyüsün. Ben şu şeyleri dur. Şöyle koş. Çok sıkıntı ya bu tarlada yürümek. Bunlar ne? Havuç mu? Büyüyen yok. Ben şurada büyüyenleri ekeyim. Bunlardan az olduğu için al işte. Ya tarlada zıpladım ya. Şurada çapa olacak. Tamam. Çapalarız, tamamdır. Buraya da sandık koydum. İçinde şeyler var. Malzemelerimiz.
Tamam, güzel. Evi bayağı süper ya. Benim çok hoşuma gitti. Neyse. Bu bölümlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.